Haftaya, Boğa burcunda gerçekleşecek yeni ay enerjisiyle başlıyoruz. Ay Boğa burcunda yüceldiği konumdadır. Seven sevdiğinin üzerine benim yazabilir. Haliyle bu hafta değer görmek isteyeceğiz arkadaşlar. Sevgi de emek ister. Bir işe giriştiyseniz, ona gönlünüzü de vermeniz gerekir. Sahiplenemediğiniz ne varsa uçar gider. Olayları gözden geçirmek için güzel bir yeni ay var önümüzde. Maddi manevi tüm değerler Boğa burcuyla ilgilidir. Bu süreçte ev alım ve satım, ilişkilerde ciddi adımlar, imkanınız varsa birikim yapmak için güzel bir süreçteyiz. Hayatınıza yeni bir tema giriyorsa da mottosu, kalıcılık, üzerine olabilir. Tabii Uranüs var burada. Olmaz dediğiniz olur, kesin gözüyle bakarsınız olmayabilir. Oyun bozan etkisidir. Olmuyorsa bilin ki bir nedeni var, sistem her zaman size ihtiyacınız olanı verir. Partnerlerden biri yükselişe geçmeye başlar, kendini geliştirir, hatalarını fark eder. Diğeri onu takip etmekte zorlanır. Bazen bu iki taraflı da olur ve büyük katkılar sağlanır. Karşılıklı anlayış sağlandığı sürece ve her şey dengedeyse içiniz rahat olsun, sürprizler sizle olmaya devam edecektir. Kendi değerinizi de fark edebileceğiniz, sınırlarınızı korumak isteyebileceğiniz, hatta fikir değiştirmenin de çok kolay olmayacağı bir yeni ay var. Yeni ay 8 Mayıs günü gerçekleşecek olup, yeni bir şey başlatmak isterseniz 11 Mayıs itibariyle daha uygun olacaktır. Alışkanlıklar değişiyor. Siz bu dönemi nasıl karşılayacaksınız, o daha önemli elbette.